Tatlı su gezisi bitti kediler. Tatlı su, tatlı su gezisi bitti kuşlar. Şimdi kanlı su gezisi var. Kanlı. O vahşi kedi bakalım ne olacak? Biz racon kesmiyoruz. Kafa kesiyoruz. Anladın mı? Anladın mı? Bravo. Birazdan önce burada kim vardı? Kedi vardı değil mi? Ne oldu? Şimdi bir daha gelecek mi bakalım? Gene gelecek tabii. Ama biz her zaman şiddetin dozunu arttırıyoruz. Bir dünya kedi maması varken sen burada benim kuşları avlarsan ben de seni avlarım. Anladın mı?